Sevmedim senden sonra hiçbir mevsimi. Kara kış tek uğradı göz kapaklarıma. Kapımı çaldığı vakit üşüdü avuçlarım. Şiir diye dökülen mısralarımdan kayıp gittin. Tıpkı bir güvercinin çaresiz çırpınışları gibi. Üşüyorum yokluğunda ama kış ayının soğukluğunu aldırmıyorum. Çünkü senin o buza kaplanmış kalbin kadar soğuk değil. Şimdilerde daha bir çok üşüyorum. Uzak dur derdin ya. Bilir misin uzaklık arada hasrete, özleme dönüştüğünü. Uzaklaştıkça özlemin her nefes aldıkça ciğerlerime dokunuyor ve o sözlerin bir ok gibi yüreğime dokunuyor. Yüreğime dokunuyor. Derdin ya, sen gitmeyi bile beceremedin. Gitmek isteyen ben değildim ki. Gönderen sendin. Gitmek kabullenmek olurdu. Ama anlamadın. Şimdi ürkek bir serçe gibi korunaksızım. Bir güvercin kadar çaresizim. Gökyüzünün bulutları sanki her gün yanaklarıma dokunuyor. Ben sildikçe tekrar damla damla akıyor. Her damlasında adına tekrardan bir çizgi çekiyorum. Ama olmuyor. Adın tekrardan gözlerimde canlanıyor. Nedir bu içimdeki adını koyamadığım sızı? Hangi mantığa sığar ki daha dokunmadan, kokunu bilmeden sinemde kalışın?
Ne zaman biter bu kara kışlar? Hangi mevsimde gönlüm huzura erer? Yüzüme baharı getirip baharın sonbaharını yaşatan hangi mevsimdin sen? Söylesene. Dedim ya, sevmedim senden sonra hiçbir mevsimi. Şiir diye dökülen mısralarımdan kayıp gittin. Tıpkı bir güvercinin çaresiz çırpınışları gibi alıp gittin içimdeki bütün güzellikleri, çalıp gittin bizden tüm güzel günleri. Şimdi ne denir bilmem. Helal olsun sana mı, yoksa canın sağ olsun mu? Payına düşeni sen seç, sen hesap et. Bize çok gördüğün günleri.